Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir evi tanıtacağım arkadaşlar. Ben bu modu buldum. Hemen indirdim ve size göstereyim dedim. Bir saniye arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar, geldim. Bu modu arkadaşlar, mod değil de haritayı YouTube'da takılıyordum. Videomu atacaktım. Videomu atarken şeyi buldum. Batu 05'in yaptığı bu videoyu buldum. Ya atmış, aşağıda linkini vermiş. Ben de hazır şey olmuşken vereyim dedim. Ama çekeyim dedim yani. Direkt çektim ben de işte arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Bu şeyler çalışmıyor. Ben kodu girdim, çalışmıyor. Bunu takmayın arkadaşlar. Şimdi biz başlayalım. Şimdi yapımcımın adı şey de burada işte. Ve girmeden önce tamam, ben şunu indireyim. Gezdim biraz eve. Çok güzel, çok güzel yapmışlar cidden arkadaşlar. Daha şöyle bir sorun var arkadaşlar. Burası şu anda arkadaşlar böyle değil. Bu mod değil de harita 1.9'da çalışıyor. Ben 1.7.10'da oynadığım için böyle yani. İstediğiniz her şeyde girebilirsiniz yani. Her türlü şeyden girebilirsiniz. Burada anneler gelir oturup babalar falan arkadaşlar. Buradan çıktığımızda evin içerisine giriyoruz. Giriyoruz hemen böyle gelirler. Böyle arkadaşı gelir. Şu iki tane TNT koyar, patlatır falan. Ama gelmek için sizi yatağınızda yatarken öldürmek için şöyle gelmeye kalkarsa direkt gelir. Ama böyle yaptığınızda gelemez. Gördüğünüz gibi zıplıyorum. Her türlü zıplıyorum. İşte olmuyor. Ben bu arada size şurada bir şey göstermeyi unuttum. Hemen time set çekelim. Caplıkma çıkmış. Bir saniye arkadaşlar ya.
Ha tamam oldu. Benim bir de yoksa o diğer tarafta mı lan? Onu sonradan mı göreceksiniz? Hii, sürpriz. Buralar sürpriz arkadaşlar. Ay geçiyordum eve. Burayı öğrendiniz. Burası yemek. Six six lights diyor. Yani lamba bu. Gördüğünüz gibi açıldı. Kapandı. Kapandı açıldı burada daha doğrusu. Burada yemek yapmışlar. Hiç şey olmamış tam ama olmuş yani. Böyle yavaş yavaş açılıyor hepsi. Burası yine lambayı açıyor. Burası da böyle olsun bakalım. Burada şöminelik bir tarz, böyle gelirsiniz oturursunuz böyle. Huu, huu dersiniz böyle. Yukarı kata çıkmayalım hemen. Ha. Yok lan, ilk yukarı kata çıkalım. Arkadaşlar burada bakın diye açık kalsın ya da. Bakın şimdi arkadaşlar takır takır diye. En çok sevdiğim onlar bakın arkadaşlar. Kapanıyor takır takır. Takır takır diye açılıyor. Buranın da lambasını da tam çözememiş diyecektim ki. Çözdüm. Bu benim araba modumdan dolayı olan bir şey. Araba modundan. Daha modlar gelecek. Merak etmeyin siz, hiç sormayın. Burada yine lamba. Burada bir yatak odası. Burada okursunuz falan. Burada bir yatak odası daha. Misafir. İşte kuzeniniz falan gelir. Burada bir tane daha var. Bu da çekirdek aileler için. Lan kırdım. 3, 4, 5, 6. 6 kişilik aile için orası da. Buraya girersiniz, böyle yaparsınız falan. İşte bunlar arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Buradan gidersiniz böyle. İşte gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Git, git, git. Gidiyoruz, gittik. Biraz daha gittik. Biraz daha gittik. Döndük, gittik. Aynı yere. Buradan gittik, buradan geldik. Yani aynı yer.
İşte buradan da böyle buraları gösterdim. Burası var. Hı, tamam. Burası da banyo. Banyo değil de tuvalet gibi bir yer işte. Açık kalsın lambalar. Burada yüzersiniz. Yüzdünüz. Dur, buradaki sır kapalı kalsın şimdilik. Burada zıplıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü altında. Neyse. Bunda sır kalsın. Bakın mesela arkadaşlar. Vuhu vuhu. Bak. F5'e alayım. Dur ya, şu yüksekten atlayayım. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi buradan bunu da trambolinde gördünüz. Şimdi geldik. Buradan yürüyoruz. Geldi adamlar, geldi evimize saldırdı. Burayı bilmiyorlar tabii ki. Siz buraya geldiniz. İki tane yataklı işte. Buraya yatarsınız işte arkadaşlar. Yatarsınız, yatarsınız, yatarsınız işte. Sonra sizi bulunca da ölürsünüz. İşte öyle arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar. Kapımızın önünde de Ferrari varmış. Ferrari'yi koyalım böyle. Şeklimiz olsun. Çok güzel yapamamışlar da. Hadi böyle olsun. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone, like, yorum paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.